Eski gençlik mi günümüzdeki gençlik?
Eski gençlik.
Neden peki size göre eski?
Çünkü günümüzdeki gençlik e, dayanıksız bir gençlik, ayakta durmayı bilmeyen bir gençlik ve sanal alemde yaşayan bir gençlik.
Peki eski televizyon oyuncular mı günümüzdeki televizyon oyuncular mı?
Eski televizyon. Eski.
En sevdiğiniz oyuncu kimdi peki?
Tiyatro, sinema, hepsi mi?
Genel olarak sizin sizin için ayrı bir yeri olan.
Ee, Tarık Akan.
Tarık Akan. Neden Tarık Akan peki?
Yani hem ins- şey dünya görüşü, yaşam şekli ve sanatı ee, çok yetenekliydi. Ve yakışıklıydı tabii.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Ben zaten müzik adamıyım. Ee, müzikle var oldum. Yaklaşık elli dört yaşındayım. Hayatımın bir parçasıdır müzik, evet.
Peki en sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Şimdi şöyle, en sevdiğimiz sanatçı dersek bu biraz yanlış olur. Sanata dahil her kim bir adım atıyorsa hepsini seviyoruz. Çünkü müzik evrenseldir biliyorsunuz. Madonna'dan tutun, Tina Turner'den, sizin belki yaşınız ona müsait olmayabilir ama Michael Jackson'dan çıkın, Ozan Arifler'den gelin, Ahmet Kayalar'dan çıkın. Yani ben müziğin siyaseti olmadığını, müziğin evrensel bir duygu, yani duygu ve düşüncelerimizi karşı tarafa aksettirdiğimiz bir durum olduğunu düşünüyorum.
Peki bize istediğiniz bir sanatçıdan parça söyler misiniz?
Şimdi benim şöyle söyleyelim. Murat Göğe, Göğebakan diye Allah rahmet eylesin, onu çok severdim. O, onda neden yaşadığı yaşantıyla söylediği şarkıların bir örtüşmesi ve söylediği şarkıların kaderini yaşamasından dolayı. Biliyorsunuz Murat Göğebakan kalbim yaralı diye geldi, kalbim yaralı diye gitti ama sizin için gençler şunu yapabilirim. İsterseniz size, size acizane bir küçük bir şiir okuyayım. Kendime, sözümüzü kendime ait olan bir ufak bir şiir okuyayım size.
Tabii ki buyurun.
Yıkıp da gittiğin aşkta yara gitti, izi kaldı. Öne eğdiğin başta ağrı gitti, sızı kaldı. Tükettiğin ömrümün ahı gitti, vahı kaldı. Sende bitecek sevdamın çoğu gitti, azı kaldı. Yalan yanlış dünyanda sevenlerin şahı kaldı. Ben seni affederim de kırık kalbin ahı kaldı.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Çekiyor mu? Severim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
En sevdiğim, hepsini severim ya.
Sizin için ayrı bir yeri olan biri var mı?
Ayrı biri olan kimi de o Kırşehirli.
Neşet Ertaş.
Heh, onu çok severim.
Bize istediğiniz bir sanatçıdan bir parça söyler misiniz çok kısa?
Ben mesela Aşık Veysel'in de deyişlerini çok güzel severim, söyleyeceğim. Kanın yardım kazma ile beline, gene karşıladı beni gonca gülünen, benim sadık yarım kara topraktır.
Hadi eyvallah. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Geçmişe dair duyduğum,
Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir?
geçmişe dair duyduğum en büyük özlem aslında birkaç bir şey sayabilirim. Ee, fakat şimdilik sizlere o eski programlarımız vardı ya, Barış Manço'nun sunduğu veyahut Adile Naşit'in sunduğu. O programlar bizim için çok güzeldi. Şu anda aynısını göremiyoruz. Ee, programlarda, televizyon programlarında bunları göremiyoruz. Ve o insanların kalitesini de göremiyoruz, açık konuşmak gerekirse. Ee, bir de e, saygı, sevgi çerçeve içerisinde insanların güzel konuşması da, bunu da eklemek istiyorum. Yani durum şimdilik böyle.
Geçmişte sizi üzen en büyük olay nedir?
Bu biraz özel olur ama genel bir şey söylemem gerekirse e, depremler diyebilirim. doksan dokuz depremi diyebilirim.
Teşekkürler.
Rica ediyorum.
Geçmişte sizi üzen en büyük olay nedir?
En büyük olan yaşantımdır.
Nedir peki bu yaş?
Yaşantım, maceralı yaşadım, iyi yaşadım.
Maceralıdan kastınız nedir? Örnek verir misiniz?
Maceralı e, or, yani görmediğim bir şey kalmadı.
Mesela ne gördünüz?
Ha, ya ne göreceğim ben şimdi para pavyonu, gazyonu, efendim şey mi anlatayım?
Anlatır mısın?
Onları <laughs> gerek yok yani.
Peki özlem duyduğunuz şey nedir geçmişte? Keşke o günler geri gelse dediğiniz bir durum var mı?
Özlem hiç aramadım. Ne zamına, ne yani ortamına, ne de devletine, ne hükümetine. Hiç bir tanesini özlem duymadım. Hepsini seviyorum. Herkesi seviyorum.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun. Eski müzisyenler mi günümüzdeki müzisyenler mi?
Eski müzisyenler tabii ki, eski sanatçılar. Bugün bir Neşet Ertaş'a hiçbir sanatçı tutmaz benim için.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Benim Neşet Ertaş.
Bize istediğiniz bir parçasını söyler misiniz Neşet Ertaş'ın?
Neşet Ertaş'ın mı? Çok. Leyla'm var, Zahide'm var. Hangisini de.
Siz hangisini isterseniz çok kısa söyler misiniz?
Yok, türkü söyleyemem. Sesim iyi değil o açıdan. <laughs>
Peki eski televizyon oyuncular mı günümüzdeki televizyon oyuncular mı?
Cüneyt Arkın eski televizyon oyuncuları tabii ki de.
En sevdiğiniz dizisi hangisi? Filmi.
Filmi mi?
Evet, filmi.
Bütün filmlerini severim.
Mesela.
Malkoçoğlu'ndan al, Kara Murat'tan al. Hepsini. Cüneyt Arkın'ın en sevdiğim sanatçı benim Cüneyt Arkın'dır. Onu söyleyeyim.
Peki en sevdiğiniz film hangisi? Sizin için ayrı yeri olan bir, bir şeysi var mı? Film olarak.
Yok, benim için Cüneyt Arkın'ın her film bugün hala da her oynandığını izlerim. Hepsini çok severim.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Evet, severim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
No bir.
Bize bir parçasını söyler misiniz?
Biraz düşünmem gerek. Ee, kıyasla bak arkaya kim daha çok hasta, satırla gitar çalıyor bir deli terasta diye bir bölüm. No bire ait. Çok teşekkür ederim, iyi günler.
Başka başka bir parçasını biliyor musunuz?
Başka bir parça. Ee, bu benim hayatım, tutamadım elli. Bu benim hayatım. No bir yine aynı kişiye ait. Bu benim hayatım. Tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı. İlkokuldan kaçtığımda altı yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava eksi altı.
Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Müzikleri severim tabii, halk müziği.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
En sevdiğim sanatçıları genellikle halk ozanları severim.
İstediğiniz bir sanatçıdan bir parça söyler misiniz?
Karlı dağlar ne istersin benden benden, gidiyorum elden ele, gurbet başımdan delay, açtım bir türlü belay, gönül sevdasına deldim. Ben aşığım dillere, düştüm gurbet ellere, aşkım töktüm bu tellere. Gönül neredesin, neredesin? Sevdam neredesin, neredesin?
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Aşk, sevgi, saygı.
Peki yeni evlenecek gençlere bir baba olarak ne tavsiye verirsiniz?
Vallahi evlenmeden önce iyi düşünsünler, sevsinler. Sevgisiz olmaz. Hani evlenmiş olsa erkenden hani diyelim sevgi olarak ama uzun sürmez.
Peki parayla saadet olunur mu?
Olmaz. Olmaz.
Peki eşinizin bir özelliğini değiştirme imkanınız olsa hangi huyunu değiştirir?
Vallahi şimdi bana sorarsan hiçbir huyu yok. Hani özel olan bir huyu yok yani. Hangisini değiştiririm ki?
Yok, keşke şu huyu da olmasa dediği bir durum var mı?
Keşke şu huyu olmasa dediğim yok ki. Vallahi yok şu an.
Peki eşinize bir şarkı armağan edecek olsanız hangi şarkı?
Bir şarkısın sen var ya.
Onu söyler misiniz bize çok kısa?
Onu söyleyemem ben.
Çok kısa.
Ya söylemem. Söyleyemem. Ses gider.
Tamamdır, teşekkür.